Sevgili gençler, biliyorum bugünlerde çok streslisiniz TYT ve AYT öğrencileri. Yaklaşık 2,5 aylık bir çalışma dönemini geçirdiniz. Hedefleriniz vardı, net hedefleriniz vardı. Fakat henüz daha bu hedeflerinizi gerçekleştiremediğiniz için çok ciddi stres içindesiniz. Yüz yüze geldiğim bazı öğrencilerin gözlerinden bunu rahatlıkla okuyabiliyorum. Aslında bu normal. Fakat bunu biraz daha da derinleştiren uzmanlara sorulan sorular oluyor. Tabii uzmanlara soru soranlar belki çok çok yüksek hedefleri olanlar, bir iki eksikle sınavı bitirmek isteyenlere verilen cevaplar işte TYT hazırlığı Aralık ayında kesinlikle bitmeli. İşte Kasım'ın sonunda bitmeli gibi cevaplar geliyor. Oysa bütün öğrencileri kapsayacak ortalama bir nasihat vermek mümkün değildir. Yaklaşık 3 milyon kişi sınava girecek. Özellikle bu yıl iki dönem sınava girecek. Böyle bir dönemde ortalama böyle bir nasihat bazı öğrencilere zarar verebilir. Arkadaşlar, sizin yapmanız gereken çalışma ve gayretinizi, azminizi asla terk etmemek. Ben size şu garantiyi verebilirim. Bakın, TYT'niz ne zaman biter tam olarak size bir şey söyleyemem. Ama azminizden, gayretinizden hiçbir şey bırakmayın, geriye bırakmayın. Kesinlikle savaşmaya, mücadeleye devam edin. Size şu garantiyi verebiliyorum. Çok iyi çalışıyorsanız AYT hazırlığı TYT hazırlığına göre çok daha kolaydır. Bundan emin olun. Özellikle çok iyi hazırlanan öğrenciler bunu fark edecek ve AYT'de netlerinin, AYT netlerinin çok daha rahat arttığını, ilerlediğini görecekler. AYT konularını çok daha iyi anladıklarını görecekler. Elbette ki matematikte, fizikte bazı zor konular var. Kimyada bazı zor konular var. Bunlarda elbette ki zorlanacaksınız. Yapamayacağınız sorular da olacak. Ama hedefiniz böyle Türkiye birincisi, Türkiye yüzüncüsü, 300. 500.sü değilse arkadaşlar, bu söylenenlerden çok etkilenmeyin. Siz gücünüz neye yetiyorsa günlük 7 saat, 8 saat, 9 saat, 11 saat, 12 saat neyse gücünüz hepsini ortaya koyun. Bakın sizin için güzel neticeler gelecektir arkadaşlar. Yeter ki son güne kadar sabredin. Evet, sınav cumartesi, pazar, siz o cuma gününe kadar aynı heyecanınızla, aynı çalışma, azim ve gayretinizle devam edin. Bakın göreceksiniz ki tahmin ettiğinizden daha güzel yapacaksınız.